Adem ve Havva'nın çocuklarıyız. Üstün ırk olur mu? Üstün insan olur mu? Çocuğun ırkı olur mu? Dini olur mu? Dili olur mu? Mezhebi olur mu? Rengi olur mu? Kadının dini, dili, ırkı, mezhebi olur mu? Farkı olur mu masum insanın bir diğerinden? Asalet insan olmakla başlar. İnsan olursanız asilsinizdir. İnsani değerleri savunuyorsanız asilsinizdir. Aleyhine bile olsa, hoşunuza gitmese bile doğru olanı söylüyorsanız asilsinizdir. Size ne yapacak olurlarsa olsunlar, doğru olanı yapmaya devam ettiğiniz müddetçe kıymetlisinizdir. Biz doğru olanı bildiğimizi söylemeye devam edelim. Durduğunuz yer önemli. Dünyaya hükmettiğimiz zamanlarda gittiğimiz topraklara adalet götürmüş bir milletin torunları olarak aslında bizim yeniden fark ettirmeye, ondan sonra da sadece fark etmekle, ifade etmekle kalmayıp o konularda bir şeyler yapmaya, değiştirmeye yönelik iradeyi ortaya koymamız gerekiyor. Aynı duyguyu biz sadece Filistin'dekilere, Gazze'dekilere değil, Ukrayna'daki mazlum çocuklara da göstereceğiz. Oradaki kadınlara da göstereceğiz. Çin'de zulüm gören soydaşlarımıza da göstereceğiz. Dünyanın neresinde olursa olsun, rengi, dili, ırkı, dini her ne olursa olsun bütün mazlumların yanında durmaya devam edeceğiz ve çocuklarımızı da böyle yetiştireceğiz inşallah. Ve insanlık böyle böyle düzelecek.